Nereye gidiyoruz lan?
Amsterdam'a gidiyoruz oğlum. Bu sefer Siri konuşmuyor, biz konuşuyoruz.
Artık Amsterdam'a gidiyoruz ha. İstediğiniz oldu. Amsterdam'da ne yapacağımızı sorduk. Siz cevapladınız. Bakalım hangi birini yapacağız. O ne lan, uçak var otoban kenarına atmışlar kaçmışlar.
He.
<laughs>
Bunlar çöplük işte. Bunlar bunlar beleş alıp götürebiliyorsun eve.
Bunlar hep çöplük. Kalem görüyor musun bak orada. Atmış. Otoban kenarına atıp kaçıyorlar işte.
Ee, otoban kenarında böyle arabaları işte atıyorlar. Ondan sonra gelen giden alıyor buradan uçakları götürüyor eve falan.
Ee, parça lazım, uçak parçası. Gelin buradan alın bak otoban kenarında. Ne geldik lan, geldik mi?
Oğlum bisiklet almaya geldik. Bak her yer bisiklet dolu.
Hop, bisikletlere bak. Burası Amsterdam işte gençler.
iCenter diyorlar ama bu Apple Store değil değil mi?
Yok, Apple Store değil. Al işte geldik Amsterdam'a, hadi gel geri gidiyoruz.
Tamam hadi yeter artık, saat de geçti lan.
<laughs>
Benzin zaten yine yarıladı depoyu.
Oğlum biz trenle gelecektik. Niye arabayla geldik lan?
Hakikaten biz niye arabayla geldik? Oğlum hesap yaptık. Tren kartlarıyla, ıvırla zıvırla oradan buraya geri trene atlayacağız filan, tramvaya bineceğiz, otobüse bineceğiz. Arabayla geliriz daha iyi. Hem de havamız olur.
Değil mi?
Boşuna mı aldık bu arabayı biz?
Tren elli euro tutuyor. elli euroyu benzine at.
Biz otuz euro ile geldik buraya.
otuz euro mu attın benzine?
Yo, elli lira attım.
Ee?
Ama sen otuz lira. <laughs>
<laughs> Görüyor musun Amsterdam'da gezen turistlerin kafaya bak. Kafaya bak. Şunun kafaya bak hele. Şu, şunun kafaya bak hele şunun.
Oğlum.
Geldik mi lan?
Hele şükür oğlum.
Oğlum burada kaç tane tur attık sırf şuraya gelmek için.
He.
Çekil aga, biz geldik.
Ulan. Oğlan.
Kaç para verdik bu pla şey için?
Fazla para değil, yirmi iki euro.
yirmi iki euro verdik. Düşün, yirmi iki. Sırf arabayı park etmek için Amsterdam'ın ortasına.
Ama normalde ortasına park edersen saat ücreti beş euro.
beş euro. Saat başı beş euro. Bizi burada dört saatten fazla duracağımız için yirmi dört saatinde yirmi iki euro ödedik.
Yani düşün.
Bak şimdi burada ne, neler var? Döviz bürosu var şurada. Oraya para atıyorsun. Sana beş kuruşunu geri veriyor. Bürosunun kendisi alıyor. beş, beş kuruşun üzerine de bir şey yapıştırıp veriyor.
beş kuruşunu mu geri veriyor?
Sokakta içiyor resmen, gördün mü?
He.
O adam otu sokakta içiyor.
Bak bak kocaman bak. Burada serbest.
Burada serbest. Ama sokakta içmek serbest değildi ya, neyse.
Oğlum bu adam serbest, buna serbest. Serbest meslek.
Ama zaten kimse bir şey demez. Ama sigara gibi içiyorlar burada.
Saçmalama.
Ama burası Damrak. Meşhur Damrak işte. O sokağın ismini unuttuydum. Damrakmış işte burası.
Damrak fışkırı.
<laughs> O X X X Amsterdam'ın logosu oluyor ha bu sırada.
Oğlum. He. Yanlış bir şey düşünmeyin yani.
Yani ters anlamayın, biz X X X deyince ters sokağa girdiğimizi sanmayın. Biz zaten ters şehire girdik sayılır aslında.
Bu ne bedava bir şey veriyor. Allah mı?
Oğlum bedava burada hiçbir şey verirler mi lan, manyak mısın? Bak burası meşhur Amsterdam'daki Damplein. Dam, Dam ne diyorlar buraya lan? Damsız girilmez buraya. Bak şurada.
Ya sen neler diyorsun ya? O le, leş gibi ot koktu ya.
Amsterdam deyince bura. E, ot kokuyor. Amsterdam'ın kokusu ot. Bildiğin ot kokuyor. Millet burada dışarıda ot içtiği için.
Hot dog yiyin mi lan?
He, hot dog yek.
<laughs>
Domuz eti. Biz Müslümanız, biz yemeyiz. Bazı var ya, Türkiye'den gelenler var. Avrupa'da bir yere, şehre gittikleri zaman ne yapıyorlar?
O, oğlum günahlarını ama onlar sosis zannediyor, ne bilsinler.
Şu adama bak lan, havada duruyor.
Hani lan?
Şu lan pezevenk bak.
Hele o nasıl havada duruyor?
Para, para kazanıyor güya şimdi bu.
Para dileniyor. Bak aradaki tenekeyi alıp götüreceksin aslında ha.
<laughs> Arkandan koşamaz da. Bak şurada da karısı var. Az bırak.
Ha burayı değil mi o ma maske takıyorlar?
Ha.
Burada, biz de mi taksak?
E, neydi lan?
<laughs>
<laughs> Görüyor musun şuna bak.
O nasıl ayakta duruyor?
Kaşların orada gözü var, adam bizi görüyor.
Bak çağırıyor. Seni çağırıyor.
Bizi çağırıyor.
Çağırıyor bak.
He. Oğlum nereye gidiyorsun? Yolun bilmiyorsun.
Ha?
<laughs> Ona değil lan, şuna, şuna bak. Bak tanıdı, arkadaş çıktılar. <laughs> Kardeş, kardeşlerini buldular lan.
Yaşçı, fırla.
İkisi de aynı kafaya lan.
Ne yapıyorsun lan? Çok mu seviyorsun beni çekmeyi?
Şunun yanına git. Bari adama beş kuruş falan para ver lan.
Gel resim çekinek la.
Video çekmek oğlum, bir resim ne yapacaksın? Kardeşini mi buldun lan?
He la, kayıp kardeşim buldum.
Aynısı.
Nasıl, iyi mi?
İyi sağ ol. Kardeşin uçuyor. Cinlerle falan mı uğraşıyor?
Thank you. Hey my friend, I want to
Turistlerle çekiyor Mehmet'i. <laughs>
<laughs>
Because uh, I want to do for internet. He he is I, I don't see this for internet, you know.
Have a nice day.
Yes, have a nice day.
Have a nice day to you.
Yeah.
<laughs> Yok lan biraz yürüyek işte. Hazır taktık. Kimse tanımıyor. <laughs>
<laughs> Oğlum ben rezil oluyorum ama. <laughs> Herkes bana bakıyor. Bunu sapla ne yapıyor diyor. Gördüğünüz gibi YouTuber Mimi geldi buraya.
Oğlum sizi kırmadım bak. Milletin ortasında maskeyi taktım ha.
Resmen rezil la. Herkes Mehmet'e bakıyor şu an. <laughs>
Oğlum maskeyle gezmek de manyakmış ha.
Vallahi.
<laughs>
Hiç kimse şeyinde değil değil mi?
Çünkü hiç kimse takmıyor seni oğlum. Hiç de bilmiyor senin yüzün ne olduğunu.
Kimse bilmez kim olduğunu. Bak senin fotoğrafını çeken mekan da var la.
Tip zaten kayıp.
Oğlum şuraya yok mu halı malı hem para dilenek hazır gelmişken beleşe gelsin.
Hazır gel şu adamla tıpatıp aynı.
Hey. Hey.
<laughs> Lan turist atı atraksiyon oldun oğlum burada.
<laughs> Turist demiyor oğlum.
Turist Ömer oldun. <laughs>
Bak gördüğün, bak bu da size bir atfiz olsun. Türkiye'den ilk Hollanda'ya geldiğin zaman maske alıyorsun.
Bir de maske alın böyle öküz gibi.
Hatta bizi buluyorsun, biz size maske veriyoruz. Böyle Amsterdam ortasına geliyorsun, dileniyorsun. bir lira elli kuruş, iki euro kap kafa bildiğini.
Bak buraya ne kadar turist geliyor bir de. Ha, günde en azından böyle bir otuz elli euro falan yaparsın lan. Yine az para değil.
Kafamı tasını attırma lan. Oğlum ben sevdim burayı, sen gez ben burada duruyorum.
<laughs> Sen burada dur para kazan lan.
<laughs>
Arabanın park yerini kazan.
He.
Pis Almancı. Görüyor musun?
To Prime Minister Erdogan.
One minute, one minute, one minute, one minute, one minute, one minute.
Uh, well, you know,
Olmaz. One minute.
okay.
One minute.
The, but, but I'm going to hold you to the one minute, please.
Bu orama goma burama bu. Adam böyleymiş. Saça bakın.
Saçlarına bit düşmüş oğlum.
Dalai Lama. Bak şimdi surata bak ha. Tam Dalai Lama ha. <laughs> Değil mi?
Tam tokatlık ha.
Tam Dalai Lama. Şuna bak. Gandhi bu da Gandhi.
Gundi mi gundi?
Gandhi. Şu kim bak?
Bunu bir benzememişler lan.
Bizim Alexander.
Bu bayağı gençliği ama ha.
Bu da Maxima karısı. Görüyor musun? Kadın nasıl yapmışlar?
Oğlum şu kitabın ucu gözüme girdi ya lan daha demin.
Oo, burada kim var? Angelina Jolie bak. Angelina Jolie ile yan yana. Şu kim? Şu şu. Etek giymiş lan şerefsize bak.
Köçek olmuş lan bu.
Etek giymiş lan köçeye bak lan. Neydi lan bu adamın ismi?
Oğlum Rolex'i var lan.
Bu adamın ismi neydi?
Kolundaki saat Rolex'e benziyor.
O Omega'ymış.
Omega. Bu adam şey değil mi lan? Neydi bu adam?
Sunucu değil mi bu da?
Yok yok yok. Nespresso Vasil.
Ha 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 ha.
Kim bu lan?
İsmini unuttum.
Bu kimdi lan? Bunun ismini unuttuk resmen. Bu Lady Gaga. Lady Gaga. Ne yapıyor? Saça bak Allah'ını seversen.
Kilise minaresine benziyor lan.
Nicolas Cage'miş bak. Görüyor musun? Adama bak, görüyor musun fiziği? Boyu, boyu kısaymış yine lan. Bu kim lan? İsim yazma. Robert Pattinson'muş lan bu.
O kim la?
Tanımıyorum.
O, o- onun yanındaki kim?
Jennifer Lopez'miş. <laughs>
Sabahtan beri zaten onun götüne bakıyor.
Jennifer Jennifer Lopez'miş.
Oğlum gösterme şöyle ayıp şeyleri. Sonra papaz edeceğim bizi milleti.
I'm Bond. Camış Bond.
Bu değil lan o yandaki.
Bu Camış Bond değil mi?
Yok şu yandaki o.
Şu mu Camış Bond? Camış Bond. İt var la şurada bak. İt, it de gelmiş.
O kim lan it?
E T var ya. Utanmıyor musun lan insan ısırmayı sen? İnsanlar ısırıyormuş bu.
Bu mu ısırıyormuş?
He?
İt.
Messi la. Messi la. Ana Messi la.
Messi görün lan.
Ana Messi.
Yemeği yemiş yemiş tökezlemiş ya lan.
Gol attım diye çok sevindi bu Messi la.
üç yüz beş yüz.
üç yüz beş yüz. Bu bakayım, ben bunu tanımıyorum. Bu mu Afrojack dedikleri?
He.
Beni bu sandım lan.
Yok oğlum o Chesto değil mi?
Ben, ben bunu Afrojack. Neyse karıştırın, ben bilmiyorum hiçbirini.
Bir resim çekek bari. Push.
Jean-Paul Gaultier. Tanıyan var mı bu topu bak.
Oğlum Jean-Paul Gaultier lan o parfüm markası.
Etek giymiş la.
Aç bakacaksan oğlum çok merak ediyorsan.
Şuna bak, Justin Bieber'e bak. Bak bu boyu da küçücük ha. Yanında ben kocaman kaldım la. Naomi Campbell bak. Naomi Campbell size getirdim bak, görüyor musunuz? Naomi Campbell. Göz göze geldik Naomi Campbell'le. Lafsın kurus. He lan şunlara bak ya. Of, şunları yemek lazım ha. Pastalara bak.
Hop nasıl koşuyor? Hey. <laughs> Michael Jackson lan.
<laughs> Oğlum bu adam hiç ölmedi ki.
Adam mezardan çıkarmış da putunu yapmışlar, buraya koymuşlar ya.
Oğlum bu adam hiç ölmedi.
Elvis sen de ölmemiş miydin lan?
Sen ölmedin mi ya? E biz senin cenazene geldik. Allah Allah. Cenazenin önüne senin resmini koymuşlar diyor. Demek ki benzettim. İsim benzerliği. Anladım. Ya isim benzerliği ya korsan cenaze. İkisinden şüphelendim.
Bak bu da Bob Marley. Ne yapıyorsun lan Bob? Ağzı açık ölmüş bu da.
Oğlum ot içiyormuş, o anda ölmüş bu da.
Bu da otçu zaten. Amsterdam otçu dolu.
Ne bileyim
Gözlere bak bak bak. Şak şak. Şu Yahudi kız değil mi lan Anne Frank? Daha da bunu konuş konuş bitiremedim ya.
Kamera var mı lan burada? Baba senin var ya. Senin kafanı s**eyim ha.
Ne yazdın lan oraya? Milleti bulandırıyorsun aklını. Amca sen ne yapıyorsun merdiven altında lan? Kopuk kopuk insanlar hep. Kim? Bu Rembrandt.
Rembrandt.
Alkolik suratı var değil mi lan? Bıyıklara bak hele lan. Utan lan amca, yaşından başından utan.
Yavaş kıracaksın oğlum. Bakayım bir şey kaldırabilecek mi? Kaldıramayacak bak bak. Bunun için ağır bak. Bak kaldıramıyor.
Kaldırdı. Ama okşuyor lan.
Oğlum ateşin üzerine...
Hepsi de kafa bize bakıyor lan. Aldım. Bu adam çiğ balık aldı ekmek arası. O ne lan?
Oğlum buraya gelmişken çiğ balık yiyeceğim. Millet de bunu merak ediyor.
O ne lan? Çiğ balık mı?
Oğlum göbeği görüyor musun? Anca bu çiğ girer işte.
Oğlum çiğ balık yenilir mi la?
Oğlum bütün vitamini bunda la.
Pişmiş balık dururken.
Sen bilmiyorsun. Bak.
Isır hadi bakayım. Hadi lan ısırdı resmen. Güzel mi bari?
Manyak tadı var. Duvardan yemek yiyor.
Duvardan yemek yiyorlar.
Biz ne yiyeceğiz?
Oğlum helal bir şey var mı ki?
Aa kas fileyi var. Bitmiş.
Bölüşürüz lan, böleriz.
Ben sana niye bölüşeyim lan? Boz.
Bas. Hop.
Al. Kameraman bu senin.
Kameraman diğer. Oğlum sıcakmış lan. O, o ne ya? Acayip sıcak. Ve yirmi kuruş vermiyor.
Lan para geri vermiyor. O çak çakala bak.
iki euro attık, yirmi kuruş vermiyor. Ne diyor? Pay exact amount diyor bak. yirmi kuruşunu vermiyoruz ona göre diyor.
Lan?
Adam çıktı lan oradan. Cosplay geldi.
Oğlum ben onu istiyorum.
<laughs> Biz bunu aldık, bunlar yeni geldi.
Çe. Neyse bir dahaki sefer artık. Hadi yürü.
Daymış. E işte burası da Apple Store. Amsterdam'daki Apple Store. Görüyor musun?
Bunun mu yenisi de?
Kırmızı iPhone. Bebekler.
Değiştirek mi lan bunu hemen burada?
Saatlere bak. Bu cücük kadar la.
Bunu bir de ipsiz bak ha. İpsiz gö götürürsün bunları.
He la, al bunu götür bak. Bildiğin götürmelik tam.
Bu da öyle.
Bak iPad de ipsiz. Bu ne lan? Adamlar resmen görüyor musun? Nasıl güveniyorlarsa artık.
He, al beni götür diyor.
Al beni götür diyor. Burada Amsterdam'ın günah işleme sokağı. Bizim işimiz yok zaten burada. Bir de zaten şimdi gündüz geldik. Gündüz de tabii burada pek bir şey yok.
Ha, bu karı kız merak ettikleri yer burası değil mi?
Şunlardan. Ha, burası karı kız merak ettikleri yer. Onu da göstermiş olduk. Karaya gitmedik ama gösterdik. O yüzden bize öyle şeyler sormayın.
Şuradan geri gir o zaman.
Nerede?
Geri gir, şuraya gir.
Böyle mi?
Hi guys, how are you? Live on the show?
Normalde buralarda mı oturuyorlar? Bak böyle odada oturuyor.
Yüzün gözüküyor lan.
Buraya gelmeyin gençler.
Şu ne lan şöyle sallanıyor yukarıdan.
<laughs> Bu ne lan? Çüş. <laughs> Ne oldu oğlum? Bu ne?
Dayı ne yapıyorsun?
Dayı ne oldu? Oha dayıya bak, aman dayı azmış.
Çek oğlum. <laughs> Sen tehlikeliymişsin ha.
Dayı azmış.
Var mısın yok musun da Hamdi Bey var ya.
Ha?
Telefon açtı.
Ne diyor? Bir dinletelim.
Tek teklifini şuradan dinlemen lazım. Biz yokuz. <laughs> Oğlum buna evde yemek vermiyorlar mı lan? Modasını sikeyim bunu.
Moda moda açtı. Ben burayı sevmedim la, gidelim mi?
Acayip pis kokuyor lan. Havası bile çarptı beni.
Vallahi billahi ya, bu ne çok pis kokuyor ya.
Ot kokuyor hep. Ya, yanık ot kokuyor.
Bildiğin burası hani sokakta normalde ne kokar? Sokak kokar değil mi? Burada ot kokuyor. Çok pis, kalabalık.
Aa kız ezecek seni. Vallahi bugün eve varabilirsek var ya. Yangel Osman yatacağım. Böyle şehir olmaz olsun.
Ben, ben burada kalmam ya. Çok pis bir yer.
Gelmeyin buraya ya. Birçok şey yapacaktık siz için vaz bile geçtik. Değmez. Nasıl bir şey ki?
Şu, şuna bak.
Kendinden geçiyor bak. Bu, bu şehir böyle bir şehir işte.
Ha bura. Ha, millet kendinden geçiyor.
Ot içiyor oğlum elinde bak. Elinde ot.
Ot mu içiyor? Bak, ot içenlerin hali diyorsun ha.
Ee, Kadın benim için şarkı söylüyor oğlum. <laughs>
Kadın seni beğendi oğlum. Kadın seni çok beğendi.
Abu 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 su istiyor la. <laughs>
Şurada var hep bisiklet.
Bisikletle git lan.
Bisikletleri görüyor musunuz?
Bir tane de değil.
Bura düşünsene ne kadar bisiklet var burada.
Gel oğlum gel, daha bir sürü var. Gel şuraya bak. Bak bak bak.
Bak bak bak.
Hep bisiklet. Bisiklet.
Oo pirnik.
Amsterdam'dan geldik, yeter artık. Gelir gelmez geri dükkanı açtık. Amsterdam bir işe yaramaz çünkü. Size de ayrıca iki tane hediye aldık. Bak sizler unutmadık ha. Aranızdan çekiliş yapacağız. Bu içindeki merak ettiğin hediyeyi bizi şurada beğen düğmesine basan, şu aşağıda yorum atan ve biz arkadaş çevresinde paylaşan, bizim linkimizi veren insanlar arasında bunu artık ne, ne diyor ona? Bunu işte çek, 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 çekiliş yapacağız. Bu, bunlar hediye işte. Birinin içinde bir hediye, bunun içinde öbür hediye. İçinde var bak bir şeyler ha, boş değil.
Bo boş yok bak. Ne olabilir acaba?
Bak.
Amsterdam'dan aldık. Amsterdam'da ne gelebilir?
Siz düşünün işte. Yorum atın, beğenin, arkadaş çevrenizde paylaşın bizim videoları. Biz biraz bakıcı sahiplenelim. Bunları size hediye edeceğiz. Cuma günü belli olacak bunu kime hediye edeceğimiz. Adresine kadar yollayacağız lan. Türkiye ise Türkiye, Amerika ise Amerika. Yok, Amerika'dakilere yok. Hollanda ise Hollanda. Hollanda'ya bizzat belki götürme şansımız var yani, o kadar.
Tamam mı? Şimdiden siz
Yorum atmaya başlayın hemen hemen şimdi.
bas. Hadi bas bas yoruma.
Bu bunu görür görmez bas çabuk paylaşmaya devam. Video bitmeden hadi. Göreyim sizi.
Tamam bunu geliyor.
Bunu vermiyoruz ha, onu yok, bu benim.
Bu iPhone'u yolladık zaten tekini.
<laughs>